Ya, art- aslında şöyle bir durum var. MİPİM dünyadaki bütün bu tür e, gayrimenkul fuarlarının arasında gerçekten son yıllarda sıyrıldı ve dorukta diyebilirim. E, ve her geçen gün e, konsept de değişiyor. Aslında bundan on sene önce burada direkt kendine yer almak için e, diğer araba fuarları gibi, e, bot tekne fuarı gibi e, doğrudan direkt alıcılar da olurdu. Ancak artık bunun yerine çok daha başka bir noktaya geldi. Bugün konseptler konuşuluyor. Önümüzdeki dönemlerde emlak dünyasında neler olacak diye. Bir başka gözlediğimiz durum da e, büyük şehirlerin yanında, yani İstanbul, Londra, e, Paris gibi şehirlerin yanında küçük şehirlerin de, küçük şehir yöneticilerinin de, yerel yönetimlerin de aynı zamanda burada e, büyüklerden rol çalmaya başladığını görüyoruz. Bu e, e, küçük ölçekli Avrupa ülkeleri, küçük şehirler, e, işte Akdeniz kenarlarındaki şehirler veya e, Karadeniz etrafındaki şehirler e, yeni konseptler geliştiriyorlar. Bunlar da yatırımcıların e, ilgisini çekiyor. Çünkü belediyelerin burada getirdiği ilginç imkanlar var. Aynı şey Türkiye, Türkiye'deki diğer küçük şehirler ve belediyeler için de geçerli. Eğer e, öğrenciler için, gençler için yeni X, Y, Z kuşağı dediğimiz kuşak için e, güzel o yaptırımlar ve imkanlar varsa e, önümüzdeki dönemlerde bu, bu şehirlerin öne çıkacağını görüyoruz. E, mesela Polonya, Varşova'nın dışında üç yeni şehriyle var. E, Montenegro var. E, işte Türkiye'den Konya, işte e, Balıkesir, e, Hatay, Kahramanmaraş gibi yeni şehirler var. E, büyük şehirlerde arsa elde etmek çok kolay değil. E, ancak kentsel dönüşümlerle oluyor bu. E, küçük şehirler yeni kuracakları için bu tür dertlerden biraz daha uzaklar. E, bir başka konu da e, satın alma yerine kısa dönemli yeni işte bu X, Y, Z kuşağının gelecek alıcıların aslında daha çok kiralık mekanlar üstünde, kiralık imkanlar üstünde e, merak e, oluşturduklarını görüyoruz. Bu da şunun için e, yeni büyük e, firmalar, işletmeler e, yer pahalılığı nedeniyle bir de sosyal medyadaki internet e, gelişmelerini de takip ederek e, mekansızlık kavramıyla birlikte küçük yerlere geçmek üzere e, hareket edecekler. Bu da bir anda on bin kişilik, yirmi bin kişilik hareketleri beraberinde getirecek. E, tabii biz burada e, iki yönden hareket ediyoruz. Birincisi İstanbul. E, burada e, tek tek projeler değil de İstanbul ismi e, en az Türkiye kadar var olan ve bilinen bir isim ve şu anda İstanbul e, bu Paris'te Londra arasında hak ettiği bir yerde esasen. E, ama çok yeni. E, önümüzdeki dönemlerde bir de şöyle de bir şey var. Bir büyük şehrin bir başka özelliği de var. Büyük şehrin içinde de küçük şehirler var. E, işte Beyoğlu Belediyesi'nin diğerlerinden öne çıktığını görüyoruz. Belki bunu diğer başka belediyeler de takip edecektir. Ee, rakipleri de söylediğim gibi e, işte Polonya, Estonya, Litvanya, Latvia, e, hatta işte Londra yerine Birmingham, Liverpool, e, Paris yerine Lyon, bu, bu tür şehirlerin de e, yavaş yavaş öne çıktığını, e, yatırımcılar için cazip öneriler sunduklarını görüyoruz. E, mimari Mimari olarak söyleyecek e, çok fazla bir şey yok. Zaten mimari kendini projelerin e, e, ortaya çıkışlarıyla, maketleriyle e, kendini var ediyor. Ama ben artık giderek e, development'ın, iş gelişti, proje geliştirmenin de bir tür mimari olduğunu düşünüyorum. Bence başlama vuruşu oradan başlıyor. E, doğru konseptler geliştiren, içine e, yeni yaşam koşulları, işte çağdaş yaşam, ekolojik yaşam, e, doğal hayatla e, buluşma gibi e, kavramlara önem veren e, e, yerleşim bölgelerinin öne çıkacağını düşünüyorum ve X, Y, Z kuşağı da bunların üzerinde duruyor. Ayrıca e, developer grupların arasında e, ikinci, üçüncü halkalar e, e, gene bu yaş grubundan oluşuyor. Siz bile öylesiniz.
Teşekkür ederiz. Şunu soracağım Gökhan Bey, böyle değerli bir fuar. Ee, siz de e, sektörün, mimarlık sektörünün önde gelen kuruluşlarından birisiniz. Siz e, önümüzdeki senaryo içerisinde fuarda bir stand açmayı düşünüyor musunuz?
Yani ağır bir baskı var. Ee, çünkü bizde bir de bir vakıf var aynı zamanda. Mimarlık ve yerleşme kültürüyle ilgili. Ee, evet, yani açmamız konusunda çok ağır bir baskı var. Ee, işte kon- konseptini konuşacağız. Yani sürekli bizim tanıtımımızdan daha çok bu konuştuğum kavramlar üstüne e, bir şey olur inşallah.